Hocam sana bin bir çeşit çorba. <laughs> Şu anda stüdyomuzda 24 çeşit çorba var. Hoş geldiniz. Şunu, merhaba, şunu merhaba. ortaya nasıl Hoş alacağız geldiniz. ya? Bunun mümkün değil. Buradan yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Alabilir miyiz? Çekillik. Gel şöyle çekelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 24 çorba çekiyoruz. Ay, ay ay ay, şunların güzelliğine bakın. Yıkmadan dökmeden evet halımızı da düzeltip. Hocam önce sen bize biraz çorbadan bahset. Çorba bir öğün müdür yoksa yemeğe başlamadan önce Hepimizin yıllardır yediği bir başlangıç mıdır? Evet. Şimdi hani ne yiyoruz, neden yiyoruz, nasıl yiyoruz, içeriğinde ne var artık bunları düşünerek yememiz gerekiyor. Vücudumuz bu dünyada bize bir kere veriliyor, ikinci kere verilmeyecek. O nedenle vücudumuza koyduğumuz yiyeceklerin kalitesi, enerji değeri, besleyicilik değeri gerçekten çok önemli. Çorbalar Türk mutfağının vazgeçilmezleri ama tabii biz çorbaları biraz yanlış kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Ekmek daha Soruyoruz. yemeğe başlamadan yani bunu bir yardımcı yemek hatta boş kalori gibi görüyoruz. Çorba yarısı su bundan da bir şey olmaz diye düşünüyoruz. Hatta yerken içerisinde böyle bir iki dilim ekmekçik doğruye veriyoruz. Aslında bir ana öğün olması gereken eee öğünü ...biz bir ön giriş olarak yapıyoruz. Üstüne de işte kebabımızı yiyoruz, makarnamızı yiyoruz, tatlımızı yiyoruz. Sonra da ya biz çok sağlıklı besleniyoruz, niye kilo alıyoruz acaba diye soruyoruz. Acaba. Acaba. Şimdi aslında bir kase çorba içtiğinizde içeriğine göre birçok şey değişir ama... ...genel olarak iki birim karbonhidrat, iki tahıl yani iki dilim ekmek yemek yiyorsunuz demektir. Mesela örnek veriyorum bir e, bu bir paça çorbası gördüm kadar etli, çorba. etli düğün çorbası etli evet. düğün çorbası bakın içinde et var içinde un var değil mi evet ee, kemik ili suyu filan havuç, var, var, var. havuç var yoğurt var havuç var şu aslında bir ana öğün yemeğidir bunu yerken bir porsiyon et bir bardak yoğurt bir dilim ya da iki dilim kadar ekmek yemiş oluyorsun. Her şeyi almış oluyorsun. Tabii ama bu tabii ki hani insanın böyle çok gözünü doyuracak bir şey değil. Ya bir kase çorba içtik bununla doymayacaksınız. Önden mesela Salata mı? biraz karnabahar brokoli haşlayacaksınız. Közlenmiş kırmızı biber yapacaksınız. Bir yoğurtlu semizotu yapacaksınız. Bunu sebze ile çoğaltmanız lazım. Şimdi bizim ülkemizde bu çorba içme gerçekten çok önemli. Çünkü insanlar fark etmeden kilo alıyor. Yapılan bir davranışı bile değiştirmek size 100 gram kilo vermenize neden olur. Hatta geçenlerde ben bunu kitaplarımda yazmıştım. Bir hanımefendiyle karşılaştık pazarda. Geldi ki doktor hanım dedi siz dedi kitabınızda dedi. Bir kase çorba, iki dilim ekmek. Eğer çorbanız içinde iki dilim ekmek daha doğuruyorsanız... 4 dilim oldu. Ekmeği ekmeğin içine koyup yiyorsunuz demektir bu çorbanız için ekmek doğramayın diye yazmışsınız dedi. Ve gerçekten dedi ben bir yılda sırf bu nedenle 5 kilo kilo verdim dedi. Bakın size bir püf noktası çorba içerken içine ekmek doğramayın. Bu ufacık bir e, belki tüyo. Evet ama çok şey Hani bu kısa zamanda olacak bir şey değil ama dediğin gibi bak bir yıl 5 kilo. İnanın bana çok değiştirecek. Yani sadece çorbayı ekmeksiz içmeye alışmamız gerekiyor artık. Ne dersiniz? Tabii doğru. Hüsvatsız çorbaları böyle verirken öğün olarak mı veriyorsunuz? Çorba'dan sonra ya yemek yiyebiliyoruz. Bizde zaten e, sistem çok çeşit çorba olduğu için, e, kaselerimiz de büyük olduğu için bir öğün gibi yiyip doyabiliyorlar bizde. Çünkü zaten baktığınız zaman çorbalarımız çoğu hep taneli çorba, yemek gibi aslında. E, doyabiliyorlar yani bir çorbayı bir öğün gibi doydurabiliyoruz insanları. Şurada, o yüzden başka yemek yemesine gerek kalmıyor. Şurada hocamla şimdi bunu konuşalım. Önce şu çorbanın yapılışını bir tarifini verelim. Bu şey bu değil mi, ayak paça? Kuzu ayak paça. ayak paça. Kuzu ayak paça. Ya bu var ya hocam böyle bir bu şey yok. Bu gerçekten ya. bir şey. Ama ben gerçekten, gerçekten bunu yedikten şey sonra, şey sonra hiçbir şey yemiyorum. Çünkü bu başlı başına hem doyuruyor. Hem kolajen, hem bağışıklık sistemi için içerisinde sirke falan da koyuluyor bunları. Sarımsak evet. Evet, sirke. sarımsak, probiyotik, kolajen, yaşlanmak istemeyenler, eklem diz problemi olanlar haftada bir e, bu şekilde bir ayak çorbası içebilirler. Yine burada ayda bir yine kere işken içebilirler. Evet. Bu da onun terbiyesi. Bağırsaklara, mideye, mideye çok iyi. terbiyeli kellepacak. Evet. Evet. Terbiye demek sadece yumurta kırayım, değil demiş. Yumurta, un. un, yoğurt, limon. En çok bunu tercih ediliyor Terbiyesi olan mı? Ya en çok ikisi de tercih ediliyor ama genellikle kuzu ayak. Daha tercih edilir. Hocam sen hangisini tercih edersin? Ben terbiyeyi tercih, tercih edeyim. <laughs> Ama şey olarak herhalde bu daha mı? Tabii o daha aslında. Çünkü e, bunda daha... biraz daha fazla yumurtası, unu. Yok hayır ondan değil de tabii ben görünüş olarak beni etkiler birazcık yerken. Ha. O nedenle ben onu pek öyle yiyemem yani görmek istemem dermişim. Aslında bizim <gülüyor> karışık <gülüyor> çorbamız var şey olarak atom çorbası. Evet. Nerede o? Aslında kelle paça diyorlar ya aslında kelle ve paçanın birleşimi bir çorba var. aslında. Evet aslında o muhteşem. Gerçeği o zaten. Derdikle. Paçadan evet. da. Kellerin içinde olması gerekiyor. O yüzden ne oluyor? Adı zaten kelle ve paça. Güzel. Şu, İkisi bir arada. Tabii. Ben mesela bunu doğratıyor bazı oldu. müşterilerimiz bizim diyor, bunu ufak ufak doğrayın diyor. İşte kelle paçanın içine atın diyor. Tabii. O zaman oluyor bir atom. Evet evet. Şuradan ben, ben de şöyle yapayım. isimlerine bakayım da soracağım mesela. Bak hocam şeyi sever. Balkabağı çorbasını seversin ah, sen. Tam misin? benlik işte o. <laughs> ve tam tam bir lif kaynağı. Aslında baktığınızda tam bir likopen kaynağı. Hani yiyecekler ilacınız olsun diyoruz ya. Gerçekten şu çorbayı içmek demek bir ilaç, bir ilaç. Balkabağı beta-karoten ve lif açısından çok zengin ve antioksidanlar açısından çok zengin, hücre onarıcı etkisi var. Ne yazık ki biz balkabağı deyince hemen böyle tatlı yapıyoruz ya. İşte bu alışkanlıktan vazgeçmek lazım. Bal kabağını tatlı e, tahtından indireceğiz, çorba tahtına karıştıracağız bu şekilde. E, ben de çocuklarıma yapıyorum. İçine zencefil koyuyorum, e, ilikli kemik suyu koyuyorum, Hı. bazen mercimek koyuyorum. Mesela tam bir öğün ve inanılmaz bir beslenme gerçek. Biz nasıl yapıyoruz bal kabağı çorbasını? Ee, ondan önce bir şey anlatayım. Bizim e, işlerimizin e, yanında hastane var. Orada bir hocamız var. Sürekli bizi arıyor haftada. Her zaman çıkmıyor balkabağı çorbası. <laughs> diyor ki hastalarımız var, ameliyat falan yapıyor ya. Diyor ki balkabağı çıktı mı? Arıyor telefonla. Çıktıysa hemen diyor gönderin bize. Çünkü her yerde de bulunmuyor, yapılmıyor ya. Evet. O yüzden çok faydalı bir çorba. Özellikle, Ama e, tabii evet. tercih çok edilmiyor. Bizde hep genelde klasik çorbalar gittiği için ama çok özellikle güzel biz bir de ameliyat ya. sonrasında biz hastanın bağırsak çalışmasını isteriz. Özellikle cerrahi e, uzmanı olan arkadaşlar ve orada da lifli yiyecekler, komposto, bu şekildeki sebze çorbalarını öneririz. E, ama tabii sebze çorbası deyince çok sevimsiz çorbalar gelir. 3-5 tane kabak parçası, 2-3 tane böyle havuç parçası beyaz bir suyun içerisinde falan böyle bizim, Onu bizim, lezzetlendirdiğimiz evet, zaman gerçekten, bu, gerçekten güzel çorba. Bizim tam, köyün bizim, bizim köyün bir çorbası var. Artık uh -huh. bizim köyün mü anne yapıyor annem yapar onu germiyedin diyorlar böyle bir ismi var onun içerisinde fasulyesinden nohutuna i̇şte. nohutundan ee, şey ne var içinde başka pirincine bilmemesine nesine öyle bir kış çorbası ki inanılmaz güzel yani. ya Bağlı. bizim çorba'yı işte öyle bir şifa çorbamız var böyle bunda birçok sebze var ve en çok sattığımız evet. çorbalardan evet. biri şifa ve içinde, çorbası evet. ne var içinde içinde kabak e, zencefil ee, kereviz, kereviz Yeşil fasulye, sapı, fasulye, her şey. her şey var. Havuç, biber ve köy tavuğu var ee, ve tavuğun suyuyla yapıyoruz. Çok hem tavuk hem eti, yani hem beyaz et var. Yok, yok yok, sadece tavuk suyu. Bu tavuk eti mi? Tavuk eti. Ha, Ama şey köy gibi. tavuğu olduğu için biraz kahverengi et gibi gözüküyor. Ha, evet. Hocam nasıl çok... çorba? Valla tam Butundan bir yemek. yaptığımız için <laughs> o yüzden rengi böyle çok lezzetli ve e, içinde küçük tane karabiberler falan atıyoruz. Çok iyi geliyor kışın. Evet yani şurada bir çorba var. Detoks çorbası. Evet. Bunun içinde Bro ne var? Brokoli koymuşsunuz. Yeşillikler <laughs> var onun içinde. Yeşil ne <laughs> var? O... Maydanoz, taze e, taze nane, taze soğan, e, kabak. Bakın bir koklayayım. Beyaz lahana. Bakayım. Hocam seversin onu sen. Evet vallahi çok güzel onu. tam benlik vallahi. yani çok da güzel ee, aslında birçok farklı sebzeyi bir araya getirerek bir blenderdan geçirip içerisine birazcık evet. e, yeşil mercimek ya da kırmızı mercimek eklemek biraz ilikli kemik suyu koymak e, çok lezzeti de arttırıyor yenilebilirlik oranını da arttırıyor. Bizim e, yöresel şey. çorbaların zaten hemen hemen hepsinde sebze çorbaları hariç hepsinde e, kemik suyumuz var bizim. <laughs> e, kemik kaynıyor sürekli 24 saat kaynıyor ondan yapıyoruz çorbaları hem çok besleyici oluyor sebze çorbaları tabi biraz da e, kendi suyunu e, insanlar alsın hep et tadı almasın diye çorbalarda sebze çorbalarında kullanmıyoruz sadece kemik suyu diğer çorbaların hepsinde kemik suyumuz var mesela bu da bizim e, Antep'in evet. düğün yemeği analık yuvalama. Yok yuvalama. yuvalama. Ya yani mesela şu bir yemek görüyor musun? Yemek hocam baksana yemek bu gibi. şimdi gibi. bir öğün demek aslında. Ben bir hanımları şöyle bir buraya alabilir miyim? Şimdi herkes, burada herkes evet. kendine bir çorba seçsin bakayım ne evet. seçecekler hangi evet. çorba. Şimdi bu, bu boş bu. geçelim. Ben, hocam herkes kendine bir çorba seçsin mi? <laughs> ben en, seçeyim. En şimdi bana hemen hanımları... bu brokoli çorbasını layık görmeyin lütfen. Ha, hanımlar şöyle he, hep yanıma alayım. Gel gel abla gel, gel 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 gel. Bak burada 24 çeşit çorba var. Herkes şimdi kendi çorbasını alsın. İyi, bir kenara iyi. çekilsin bakayım. Ben şimdi çorbamı alıyorum. Benim çorbam. Alın alın siz de seçin. Ben ben kuzu ayak. Ben kelle paça. Evet. Kelle ya. paça aldım. <laughs> Sen de mi kelle paça? Ben de kelle paça. Sen de. Se biz çorbamızı, biz çorbalarımızı <laughs> evet. seçerken sizi bir Kapadokya'ya götüreyim. Kapadokya'da her şeyiyle doğal, Ürgüp'ün meşhur keşkeyi nasıl yapılıyor? Ay gün baştan öğreniyoruz, ürgüp'te keşkek yapıyoruz. Biz de çorbalarımız seçiyoruz bakalım kim hangi çorbe seçecek? Benimki bu.